Zaman, bir tek sana inanıyorum. İyi gel bana. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama kalbini imkansızlıklar peşinde koşturarak yorma.
Kendine de kalbine de yeni fırsatlar tanı. Umudunu kaybetme. Hayat sürprizlerle dolu. Bir oyundan çıktıysan diğer oyunu kendin kur, oynamaya başla.
Ya sen ne biçim kadınsın ya? Ne tatlısın.
Bir oyun biter, bir oyun başlar. Bunu hiç unutma.
Sen daha uyumadın mı?
İşte uyuyorum, uyanıyorum. Arada bir televizyona bakıyorum işte.
Meyve ister misin?
Yok canım istemem, teşekkür ederim.
İyi. Bıktım bu hayattan gelin tacı. Galiba her şeyden vazgeçtim. Tek başıma gideceğim buralardan.
Seni en kısa zamanda tekrar görmek istiyorum. Şimdi sana yeni bir ilaç yazacağım. Bunu sabah akşam alacaksın. Günde iki defa. Tamam mı? Ve kocan bir daha böyle bir şey yaparsa, seni tekrar korkutursa hemen beni aramanı istiyorum. Bunu yapacağına söz verir misin? Evet, teşekkür ederim doktor.
Kaçmak çözüm değil.
Evet, iyi edersin. Ayrıca sürekli mesajlaşabiliriz. Evet, şapşal hissediyorum. Sen git toparlan. Yarım saat sonra Velcut'larla buluşacağız. <laughs> Hadi Süpermen kımılda.
Hayır. Ben bir yerden bir yere gitmekten bahsetmiyorum. Tamamen gitmekten bahsediyorum.
Kabus görmeye başladı. Klonazepam vermeye başladım ama ilaç vermekten hoşlanmıyor. Ne zaman görmeye başladı? Son üç gecedir babasını göreceğini öğrendiğinden beri.
Cemre! Cemre! Ne yapıyorsun sen burada be? Ne oldu?
Merak etme, bir şey olmadı. Gelin tacı.
Aşk olsun.
Ölmeyeceğim, merak etme.
Vallahi Allah'ım ya Rabbim, Allah korusun. Ağzından yer alsın pis.
Aman da annesi dört koldan kollarmış ta.
Bana bak, anladın mı hemen benim olduğumu?
Anladım tabii, konuştuğun gibi yazıyorsun. Gelin tacı neymiş ya?
Ama nasıl teknolojik oldum? Takdir ettin mi beni?
Evet, harikasın anneciğim.
Sana özendim.
Beni takip etmek için mi?
Ay yok yavrum, daha neler. Ben modadan uzak kalmamak için e, daha ziyade.
Anne, vallahi hiç güleceğim yoktu. <laughs> Sen çok yaşa.
Ay sen daha çok yaşa. <laughs> Ay yarabbim.
Yavaş yavaş yavaş. Dikkat et. Bir de belini sakatlamayalım. O güzel belini sakatlamayalım sevgilim.
Olmadı ki burada.
Öyle mi diyorsun?
Şurada daha iyi olur sanki.
Ya. Orada da kablolar mablolar hep açıkta kalacak, kafam açılacak benim. Zaten onları da tamir etmek lazım. Dökülüyor çoğu. Üf, ne zor işmiş be. Ulan bir de tebdili mekanda ferahlık vardır derler ya. Benim içim şişti ya. Acıktın mı sen yavrum?
Biraz.
Ha? O zaman biz zilliyi kıralım da sonra devam edelim ha?
Ben bir şeyler hazırlayayım. Kuzey'e tabak koyayım mı?
Yok, gelmeyecek. Deli etti bugün beni ya. Telefonu kapalı. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Hani şimdi evden arayacağım. Bu sefer Sami amcalar telaş yapacak ortadan yok olduğunu öğrenince. E bir yandan da var mı bir gelişme diye merak ediyorum. İki uçlu değnek. Ben bir şansımı deneyeyim yine ya.
Alo.
Ee, Handan teyze iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, şey var mı sizde? Ma matkap var mı sizde? Ya malum yeni taşındım, bir sürü tadilat var.
Bir dakika sorayım. Matkap var mı bizde?
Kim o?
Ali'ye lazımmış.
Kuzey orada mıymış?
Matkap soruyor, matkap. Var mı?
Var. Kuzey yanında mıymış?
Varmış. Kuzey yanında mı?
Ee, yok. Ee...
Buraya da uğramadı hiç. Biz de seninle zannediyorduk.
Ha, e, beraberdik, beraberdik de biz. Sonra onun bir işi çıktı, ayrıldı. Sonra ben de eve geldim işte. Neyse tamam, e, ben bir ara uğrar alırım matkabı Handan teyze. Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Üf, onlar da bilmiyormuş. Ulan Kuzey, ne adamsın ya. Biliyorsun burada meraktan kurdeşen döktüğümüzü. İnsan bir haber verir ya.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.